Olmadan demin Bitcoin ile ilgili e, düşüncelerimi sizlerle paylaştım. Daha önceden yirmi beş bin düşen trend kırıldı e, adı altında video çekmiştik zaten. Orada biz desteğe ve direnci çekmiştik. Ve şimdi ben e, bugünkü videomda aslında hani bu grafikten değil de şuradaki grafiği değerlendirdiydik. otuz iki bin yazdığımız grafiği değerlendirdiydik ama yirmi beş binden düştükten sonra böyle bir trend çizmiştik. Buradan düştükten sonra riskli demiştik. Aşağıya kadar geldik ve bu yükselen kanalın üstüne attığımızı fark ettim ben e, grafikleri incelerken. Biz şu an görmüş olduğunuz gibi yükselen kanalın üstüne geri attık. Dikkat ederseniz e, burada atamadıydık yükselen kanala. Aslında buraya düştüğümüzde on yedi binlere bir yükselen kanal oluşmuştu. Yükselen tepeler oluşturmuştu. E, eski takipçilerim bilir, yükselen kanallar oluşturmuştu demiştim. Buradan şurayı kırarsa düşer demiştim. Buradan retest yapmadı. Ondan sonra düşen bir kanalın altında devam etti. Şimdi aynı kanal aslında burada da devam ediyor arkadaşlar. Bunu da geçenki videolarda bahsetmiştim. Yükselen kanalı kırdık. Bunu retest yapıp düşebiliriz de çıkabiliriz de demiştik. Ve şu an yükselen kanalın üstünde dört saatlik e, dört tane beş tane mum kapattık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu burayı retest yapabilir mi? Buranın dibi nere? yirmi altı bin iki yüz. Yani bu da demek oluyor ki bizim yükselen kanalımızın dibi yirmi altı bin şu an iki yüz. Bugünlükte ama başka gün gitgide yükseliyor görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu da fark eder fark etmez sizlerle paylaşmak istedim. Burada da zaten önceki videolarımda bahsetmiş olduğum gibi bu şekilde atabiliriz demişim. Zaten bunu buraya aldık mı bu şekilde de yapmışız yani hani böyle. Hani kendi görsel olarak çizmiştim. Yatırım tavsiyesi olmadan yükselen kanalın üstünde olduğumuzu ve görmüş olduğunuz kanalın üstünde devam edeceğimizi şey yapmıştık. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.